Siz köşede karpuz satan bir kişinin ben neden dünyanın en iyi beyin cerrahları ya da kalp cerrahları arasında değilim diye dertlendiğini duydunuz mu? Bazılarımız yaratılış üzere bazı konularda daha yeteneklidir. Bunu istersek bilim sahasında alabiliriz. Bir matematik dehası. Mesela herkes matematik öğrenebilir bir yere kadar. Ama orada dahi seviyesine çıkmak başka bir şeydir. Herhangi bir enstrümanı belki herkes çalabilir. Zorlayarak, çok yüksek eğitim alarak herkes çalabilir. Ama orada dahi seviyesinde o enstrümanı çalmak başka bir şeydir. Demek ki Allah bizim yaratılışımızda bazı farklar bize sunmuş. Yaratılış özelliklerimizde bazı farklar. Yani işte diyor ki mesela herkeste vardır. Yaradan yarattığıyla beraberdir. Evet, yaradan yarattığıyla beraberdir ama hangi seviyede vardır? O hangi seviyede onda icra alacaktır? Hangi suretiyle, hangi icraatlarıyla onda hayat bulacaktır? Burası da ayrı bir konudur. Ayrıca bu varoluş seviyesinde mesela su örneğini verirsek, granitte de kayada da su vardır ama göller, nehirler, denizlerde de su vardır. Onun için olaylara bize anlatılan kısmının sadece işimize gelen yerlerini değil, geneli itibariyle bakmak lazım. 100 birim bir şey öğrenmişiz ama bunun 10'unu 20'sini almışız işimize daha çok geldiği için ya geri kalan. O zaman herkese her şey verilmez, her gerçek anlatılmaz diye bize öğretilmiştir. Yani birinin şifa olan unsur bir başkası için zehirdir. Mesela ya olur mu filan. Şimdi diyelim ki herhangi bir meslek erbabı. Diyelim çok iyi bir antrenör. O sporcunun seviyelerini algılamaz mı? Seviyesini de algılar, hatta gidebileceği yerleri de algılar. Yani ne yapabildiğini, ne yapabileceğini de algılar. Kapasiteyi, ondaki potansiyeli görür. Ona göre verir seviyeleri. Veya işte bir matematik dahisi noktasında olan bir profesör. O talebesini anlamaz mı? Kendinden görür onu. Onun hangi seviyede olduğunu, hangi seviyelere gelebileceğini görür. Ona göre verir. Yani ona zehir vermez. Bazı hakikatler onun için zehirdir. Çünkü neden? Hakikatler ona verirsin, onun dünyası zehir olur. Orayı hiçbir zaman geçemeyecektir. Geçemeyeceği yer ona verilmez. Çünkü dediğimiz gibi ara sıra burası bir sömürü sahasıdır aynı zamanda din konusunda. Yani diyor ki bak herkeste vardır. Çünkü buradan birileri bu sadece bende vardır, bu sadece bizde vardır diye sömürü alanı yaratılmıştır. Bunun önünü kesmek için. Peki burada böyle söyleyince siz bazen ümmi olmaktan bahsediyorsunuz.
Dağın başında bir kişi bile burada evliya olabilir diyorsunuz. Evet, biz dağın başında bile bir kişinin o hikmete ulaşması mümkün olduğunu söylüyoruz. Ama diyor muyuz her dağ başındaki her kişi böyle oluyordur diye? Orada da müstesna bir durum vardır. Her zaman sorduğum bir soru vardır. Sizler hangi peygamberin çok başarılı oldu, bu konuda çok gayret gösterdi diye ona peygamberlik verildiğini hiç duydunuz mu? Var mı böyle bir şey? Yok. Onun için yerlerine doğru oturtursak daha iyi anlam ifade eder. Yani her kişi her alanda çok başarılı olacak diye bir şey yok. Zaten aslında bir yerde kemalat da şudur. Nerede olduğunu algılamaktır. Neyin olmadığını algılamaktır. Niçin olmadığını algılamaktır. 40 sene bir işi yaparsak, düşmeyelim diye sırtımızı sıvazlıyorlarsa bu bizim o konuda gene oraya çıkacağımız anlamına gelmeyebilir. Sadece ayakta durmamızı sağlıyordur. Neden, niçin de biraz da kendimize sormamız lazım. Yani bazı özelliklerimiz vardır bizim yaratılış. Ama burada da bir takım değişimler olabilir mi? Olabilir. Bunun için çok yüksek aşk lazım. Kaynamak lazım, kaynaşmak lazım ki burada bir takım süreçlere girebilelim. Bu da ilginçtir, bu da bir fıtrat meselesi. Yani işte biz burada ne kadar secde edebilirsek, ne kadar kendi bildiklerimizden, kendi kibrimizden, kendi birliğimizden geçebilirsek, buralarda ana yapılarda dahi bir takım değişme süreçlerine girmemiz mümkün olabilir. Allah'ın kudretinden sual olunmaz deriz. Ama gene de genel olarak baktığımız zaman bu dahi bir fıtrat işidir. Onun için yerimizi bilmek de bir arifan işarettir. Neyin olup olmadığını anlamak da bir arifin işaretidir. Bir arayışımız vardır. Arayışımız bizi bir yerlere götürür. Ama şunu da unutmamak lazım. Mesela Hazreti İbrahim benim Rabbim diyor, aydır. Benim Rabbim işte güneştir. Benim Rabbim yıldızlardır. Bakıyor ki hepsi kayboluyor. Her daim kendi zihninde her an onunla olabilen o güneşe ulaşmak zorundadır. O hakikat güneşidir. Her daim seninle olan ha diyor bu benim Rabbimdir. Aynı onun gibi. Gene bunu Hazreti Musa'da görürüz mesela değişik bir örneğini. Hazreti Musa nehirden Asiye tarafından alındıktan sonra orada bir bakarız bir unsur vardır. Kimsenin memesini almaz. Bütün süt anneleri gelir, kimsenin memesini kabul etmez. Ta ki kız kardeşi kendi öz annesini ben birini tanıyorum diye getirir ve Musa o memelere yapışır. Musa neden burada bebektir? İşte biz de bu arayışımızda diğer hiçbir süt anne bizi tatmin etmez yeterince. Melekidir. Bu iş meleki olur. Akılla olmaz. O bir tatmin yerine geldiği zaman ha der bu benim annem. O memeler onu doyuracaktır.